Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis merkezi yapıyorduk. Ve o polis merkezinin devamını yapıyoruz. Yarısını çekmiştim. Yarısını daha çekeceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış yere girdim. Arkadaşlar şimdi hemen girelim. Oyunumuza da geçtim oraya sanırım. Evet. Arkadaşlar bu saatte çünkü ben yenilere para da bende gözüküyor. Onlar çok çok para istiyor. Arkadaşlar oyuna girdiğim gibi direkt reklam çıktı. Ya bir daha reklam çıktı arkadaşlar. Çok reklam çıkıyor bu oyunda. Arkadaşlar dünyanın en reklam çıkan oyunlarından birisi bu oyun. Şunun bir büyüklüğüne bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bebek kadarmış. Birazcık daha yapalım. Bebek kadarmış. Aynı bizim bir tane mal arkadaşımız var. Onun videosunu size çektiğimi hatırlıyorsunuz. Yani en mal çocuğun videosunu çekmiştim ben o videoda. O mal çocuk da beni arıyor hala. Arkadaşlar hala beni arıyor. Bak. Mal çünkü mal. Bak beyinsiz ya. Bak. Ben ona barıştım demiştim bir kez. Aslında şaka ettim. Hala onu barıştık sanıyor. Ve illaki onu trollemek için öyle yaptım. Bir de mal. Çok maldır. Yani en mal, bu dünyada en mal kişi o olabilir. Öyle diyelim. Hem beyinsiz. Niye biliyor musunuz? Bak bir tane oyun var, tamam mı? Oyunun en iyi köpek balığısı o oyunda Megalodon köpek balığı diyor ki Megalodon köpek balığının 4 artı arkasındakini diyor ya. En kötülerinden birisi o. Yani arkadaşlar bu çocuk mal. Bildiğiniz. Bildiğiniz mal. Size kölelik yaptırıyor yani. Kölelik.
Benim Onur diye arkadaşım var, bilirsiniz. Onun hesabı Onur Oktar Kral. Herkes bilir zaten. 9 abonesi var ama 10 abonesi olmuş. Arkadaşlar en son öyle duydum ama. Yani 10 abone de olmayabilir. Arkadaşlar bak. Yani mal çocuk bak benim arkadaşım şöyle. Bak benim arkadaşıma şöyle diyordu bir barışıkken. Ama barışıkken. Bak diyordu ki Onur evden para alsana gel sen dondurma yiyelim diyor. Çünkü para gözlü. Para gözlü. Yani Erdoğan para gözlü. Para gözlü.
Kızların çantasında her zaman bulunur.
Gündelik eşyalardan birisidir.
Daha şimdi kullandım.
Sık sık kullanıyorum.
Vay be, tercihlerin gerçekten ilginç.
Ah, sizin kelimeniz pet. Bu gerçekten çok utanç verici.
Dünyada
Arkadaşlar şimdi devamını yapıyoruz sizlerle birlikte. Çok eğlenceli gidiyor ama bununla arkadaşlıkla oynanıyor. Babam bu oyunu bilmediği için oynamıyoruz. Tombala oyunu bilirsiniz. Köstebek oyunu yüklemeyin ki çok küfürlü konuşuyorlar. Ben yükledim sabah küfür ettiler. Köstebek kim oynuyorsunuz? Köstebek adını söylüyorsunuz. Ama yani size küfür ediyor gene.
Arkadaşlar devamını başladık. Başladık devamına başladık başladık başladık. Devamla. Arkadaşlar yandan ben abone olun ya. Ne oluyor?
Ay çok fenayım.
Sen mi ses çıkartıyorsun?
Çok üşütüyorum Muhammed Ali.
Ya doktora git. Sır kırtlatma doktoruna git. Çok yapıyorsun.
Dur oğlum. Ben nereye üşüteceğim dur.
Hemen böyleyim ha.
Tost edeyim sana.
Evet. Masayı çevirdin mi sen? Ha?
Ha?
Masayı çevirmişsin.
Ha.
Daha köstebek oyunu yüklemeyeceğim.
O ne terbiyesiz şey konuşuyor.
Köstebek o dedim, küfür ettiğin şeye bak.
Hem de ulan bana öyle konuşuyor. Bir şey derken la diyor.
Sana ulan kim demişti demeyeceksin. Oğlum sallasın. Oy çok kötüyüm. Ay. Oy, ay, sağ ol.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. 3 tane video daha önce biter. Arkadaşlar ben kapatmıyorum. Şimdi Roblox oynayalım. Birazcık da.
Moho. Üşüme oldu. Sıtma ediyor.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Minecraft videosunda oldu bu. Şimdi Roblox videosu çekeceğim. Minecraft videosunu sonra sonra çekeceğim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Matalis mi?
Ya anne ya.